Var.
He?
Onu diyecektim. Şimdi bitirelim bana şey olsun.
<laughs> Yazık olmasın.
Şimdi onu ya bunu yapan
Arttırmak için uğraşıyoruz. Çünkü dokunmuyor. Kişinin eline, eline beş yüz lira geçerse dokunur mu? Onun için buranın bir numarası bu halı. Bakın şu dediğimiz halı altı metrekare, aşağı yukarı otuz yıllık falan bir halıdır. Yeni de bir halı değil. Kız diyor ki evlenmek üzere yaptığı ürüne farklı bir anlam yüklüyor. Sonra kadın olduğundan sonraki ürün farklı oluyor. Yani kız e, o atın üzerindeki o süsünü yapma. Ben bir halıya baktığım zaman hangi köyde dokunduğunu yüzde yüz bilirim. Ama aynı e, hangi evde olduğunu yüzde elli bilirim.
Allah Allah.
Yani ya Kılıç Kalkan tabii farklı. O o müziksiz, dünyanın tek müziksiz folkloru Kılıç Kalkan biliyorsun. Ama mesela Kafkas oyunlarında falan bir tat, aynı model bir ceket diyorsunuz.
Model yani model.
Adam bir ceket çıkarmış, kaç yıldan beri giyiyoruz işte. Yani o gibi Sındırgı'nın hikayelerini bu kitapta böyle doğal şehir hikayesi. Türkiye'de belediye olarak belki böyle bir hikaye.
Merhaba, hoş geldiniz.
Başkanım önce gezip de burada da kesebiliriz ya da tersini yapabiliriz.
Evet.
Nasıl derseniz.
Bence
Kaldıran Bursa Büyükşehir Belediye'mizin ev sahipliğinde marka değeri olan Yağcıbedir Halıları sergisinin açılışına hoş geldiniz.
değerlerini insanlığın ortak kullanımına sunarak dünyanın yarınlarına katkıda bulunan, bu çalışmalarıyla da UNESCO Dünya Mirası Listesi'ne adını yazdıran bir şehir Bursa. Bursa Osmanlı'yı kuran şehir, Osmanlı'nın ilk başkenti. Ee, ilk altı padişahı bağrında barındıran, onlarca evliyaya ev sahipliği yapan şehir Bursa. Yine kısa bir süre önce Türkiye'den sadece Bursa kabul edildi biliyorsunuz. Zanaat ve halk sanatları dalında UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na da kabul edilen bir şehir Bursa. Tabii böylelikle Bursa ipeğini ve İznik çinisini biz çok daha geniş kitlelere taşımak, evrensel değer haline getirmek adına da çalışmalar yapacağız. Bursa olarak bu konuda ciddi bir birikimimiz var. Bu zenginliği korumak ve ileriye taşımak adına da özel çalışmalarımız var. Tabii şunu ifade etmek istiyorum burada. Sadece Bursa'ya özgü el sanatlarının değil, ülkemizin tüm şehirlerinde yaşatılmaya çalışılan, unutulmaya yüz tutmuş değerlerinin yaşatılması için de destekler veriyoruz. Bugün bu sergide bunlardan bir tanesi. Ben öncelikle Sındırgı Belediye Başkanımıza, değerli arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. Ee, şehrinin, daha doğrusu ülkemizin güzel bir değerini burada Bursalı hemşehrilerimizle sergi süresince buluşturacak. Ee, bir ürün böyle marka olur, böyle bütün ülke tarafından tanınır.
Yağcıbedir halıları önemli kültürel değere sahip motifler olan, sade renkleriyle öne çıkan bir halı türü. Ee, tabii bu sergide yer alan halılar bizlere tarihi çok eski yıllara dayanan hikayeler anlatıyor aslında. Sındırgı Belediye Başkanımız az önce dediğim gibi Ekrem Yavaş'ın da gayretleriyle coğrafi işaret de aldı bu. Nihayetinde bunun korunarak geleceğe aktarılması noktasında inşallah bu sergide bir altyapı teşkil ederse ne mutlu bizlere diyoruz.
Balıkesir'in Sındırgı ilçesinden üç bin yıllık bir tarihi olan Yağcıbedir, yani Osmanlı'ya, Selçuklu'ya vergisini yay yaparak veren beyliğin adıdır aslında. Ee, Yaycı Bey'den geliyor. Ve bu üç bin yıllık tarih bir coğrafi işaretle taçlandı. Coğrafi işareti de Sındırgı'ya, Sındırgı Belediyesi'ne ait olan bu halının Bursa'da da Bursalılarla buluşması üzerine bir sergi düzenledik. Bu sebeple de e, sağ olsun Ali Nur Başkanımız bize fırsat verdi. Hem Sındırgı'nın, hem Yağcıbedir'in, hem Balıkesir'in tanıtımını yapmış oluyoruz. İşte medeniyetimizin bu çok önemli değerlerine sahip çıkmak çok önemli bir özellik. Evet, yollar, izler hepsini yapıyoruz ama hikayeyi, sanatı ve bu tür e, güzellikleri geleceğe taşımak hepimizin çok önemli bir yanı olduğunu düşünüyorum. Ben e, bütün Bursa'daki sanat dostlarını, hikaye dostlarını inşallah sergimize bekliyorum. Ayın on birine kadar da burada olacağız. Ve Sındırgı Yağcıbedir Halıcılar Derneği olarak açıyoruz bu sergimizi. Sındırgı Yağcıbedir Halıcılar Derneği de e, aynı zamanda Eylül ayında da bir festival yapıyor. E, Yağcıbedir Halı Kültür ve Sanat Festivali adı altında. Artık ilçemizde de kültür ve sanatı geleceğe taşıyabilmek için kooperatiflerle, kadın kooperatifleriyle bunu ancak dokutabiliyoruz. Ve inanın şu anda Türkiye'de hali hazırda tek dokunan halı Yağcıbedir halısı. Yoksa her bir yerde, Türklerin olduğu yerde e, kilim, halı gibi çok güzel ürünler vardı. Ama son yıllardaki o naylona, petrol atığı ürünlere maalesef teslim oldu. Biz teslim olmamak için gayret ediyoruz. Belediye olarak destek veriyoruz. Kadınlarımız da bizim bu verdiğimiz destekle beraber bir de Büyükşehir, Balıkesir Büyükşehir Belediye'miz de hediye olarak bunları başkalarına takdim edince ne kadar kıymetli o kadar insanlardan rağbet görüyor. Kadınımıza istihdam, kültürümüze, sanatımıza hikaye olan Yağcıbedir halılarının bu nadide sergisine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Başkanım, Allah sizden razı olsun. Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Estağfurullah. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Hatta el eğirme iplerden olanları da var. Dokuyorlar, ipini hazırlıyor, boyasını yapıyor ve bizler de şu anda buna bir atölyede kurduk. O atölyede devam ediyor ama amacımız aslında sadakatle dokunmasını sağlayabilmek.
Ben daha öğrenciyim ilk defa. Bugün derse gittim.
Neredeyse bu kalitede en pahalı halılardan birisi Yağcıbedir halısı. Sebebi ise sağ olsun Yücel Başkan da bu konuda çok destek veriyor. Biz de marka değerini yükseltmek için uğraşıyoruz. Şimdiki halılar çoğunlukla makinede eğriliyor. Ee, ve bazılarına kimyasal karışım yapılan bir halı. Yani o aslında sadakatle hala devam eden bir yapı. Buralarda buluyoruz böyle bunları. Çok orijinal, çok farklı bir halı bu da yani. Şunun yumuşaklığını görüyor musunuz? İşte ilk yapılışta serttir halı, zamanla e, güzelleşir, böyle yumuşar. Bir de tabii ki ana işlerden birisi bu parlaklığı. Yani gün geçtikçe parlar.
Nasıl yapacağız bu? Yeni bir halı gibi duruyor bu ya.
E tabii ki işte o güzelliği orada.
Evet.
Yani iyi bir halı zamanla daha da iyileşir.
Kök bayağı olması. Şu an kaç yıllık var halı? En eski mesela halı?
üç bin yıllıktır. Oradan beri Pazırık halısı dünyanın en eski halısı. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında e, Tibet yaylası. Bakın şuradaki kenar bordüründe hilal de var, e, haç da var. Hepsini buraya koymuş. Yani barışı sembolize eden bir şey yapmış yıllar önce bak. Köylü kadın aslında profesör mü desen, ordinör mü desen, nereden biliyorsun bu şifreleri? Ee, inanın altın oran vardır ya bu mimardaki. Ben bunu on ikinci sınıf lise kitaplarına bunu da açıkladım. Mesela diyelim ki sizde de vardır belki. Kişi evlendiği zaman mezarın yanından veya derenin yanından giderken elma atarlar. Gelin. Gelin arabası geçerken. Elmanın işte o bereketinden kaynaklanan sebeple birisi günahlarınla beraber bu çayla gibi tertemiz ol git. Birisi de
Almasından kıza mesela Arnavutların oyunlarında falan mesela böyle şeyler var.
hmm,
Ee, ya bir hikayeyi anlatıyor, bir kültürü anlatıyor yani.
yani bu ya, heh.
Bilirsiniz ya. Tarihi binada bizim şey var ya.
İbrahim Bey burada zaten.
Hadi iyi akşamlar.
Tamam.